Günaydın TRT Haber ve TRT Radyo Haber'den mutlu sabahlar. 14 Ocak 2022 Cuma bugün saatler 7'yi gösteriyor. Dün bugün de yine her zaman olduğu gibi dop dolu bir içerikle karşınızdayız. Ülkemizden öne çıkan başlıkları aktaracağız size. Dünyadaki gelişmelere bakacağız. Koronavirüs başlığını ayrıca ele alacağız. Gazeteler köşemiz var. Bir Dünya Medya köşesinde gazetelerin ilk sayfalarına, manşetlere bakacağız ve siyaset, ekonomi, spor, kültür, sanat, tüm bu haberler dop dolu olarak dün bugün de karşınızda olacak, ekranlarınızda olacak. Yine programımıza hoş geldiniz efendim. Evet, bir Dünya Medya köşesiyle başlayacağız yine her zaman olduğu gibi programımıza ve gazetelere bakacağız. İlk gazetemiz Akşam. Akşamın ilk sayfasında manşetteki haberi hemen aktaralım. Vahşeti Milli Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Avrupa Birliği'nin iradesinin birkaç üye ülke tarafından esir alındığını söyledi. Maruz kaldığımız adaletsizliklere rağmen Avrupa Birliği stratejik önceliğimiz olmayı sürdürüyor dedi. Erdoğan, Avrupa Birliği üyesi ülkelerin Ankara Büyükelçileriyle gerçekleştirilen toplantıda konuştu. Birliğin Türkiye ile ilişkilerini geliştirmekte daha cesur davranması gerektiğini vurguladı. İlk cep uydusu fırlatıldı sayın seyirciler. Grizu 263A uydusu Florida'nın Cape Canaveral şehrinden SpaceX'in Falcon 9 roketiyle uzaya gönderildi. Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi Mühendislik Fakültesi öğrencilerinin tasarladığı uyduyla temel haberleşme olanaklarının gerçekleştirilmesi amaçlanıyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan projede yer alan herkesi tebrik etti. Milli imkanlarla üretilen Türkiye'nin ilk istihbarat gemisi TCG Ufuk bugün Deniz Kuvvetleri envanterine girecek. Uluslararası sular dahil 45 gün kesintisiz seyir yaparak milli güvenliğe yönelik tehditleri anında tespit edecek. Ufuk Korveti Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da katılacağı törenle Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na teslim edilecek. Edelim. Posta Gazetesi'nin ilk sayfasında yine bir başka başlık var. Biz yaşayalım diye denmiş haberde. Termometrenin eksi 30 dereceyi gösterdiği anlarda Ardahan'da koronavirüsle mücadele kapsamında her gün 42 kişiden oluşan mobil sağlık ekibi yollara düşüyor ve yolu kapanan köylere aşı ulaştırıyor sayın seyirciler. Büyük bir fedakarlık onlarınki. Ardahan'da mobil sağlık ekipleri tipi ve soğuk havaya rağmen salgınla mücadele ediyor. Ekipler kırsalda ev ev dolaşarak aşılama yapıyor. Duygulanmamak mümkün değil. Kahraman sağlık çalışanlarımıza minnettarız. Onlara buradan bir kez daha teşekkür edelim. Devam edelim. 12.000 tehlikeli köpek kayıt altında başlığı var. Yasaklı 6 köpek türünün kısırlaştırılıp mikroçip takılarak kayıt altına alınması için sahiplerine verilen süre doluyor bugün. Evet, tehlike arz eden 12.100 köpek de kayıt altına alındı sayın seyirciler. En çok kayıt İstanbul'da yaptırıldı. Hayvanları Koruma Kanunu'na göre tehlikeli köpek ırklarının kayıt altına alınması için bugün son gün.
Ve bir Dünya Medya Köşesi'nin ilk kısmını bitirdik. Dün bugün devam ediyor sayın seyirciler. Evet, Abdülvahap Kartal İstanbul'dan yol ve hava durumuna ilişkin bilgileri aktaracak şimdi bize. Muhabir arkadaşımız yine görev yerinde bekliyor bizi. Günaydın Abdülvahap, sözü hemen sana verelim.
Günaydın Oya Eren, İstanbul'un hava ve yol durumuna.
Teşekkür ediyoruz Abdülvahap Kartal'a ve kameraman arkadaşımıza İstanbul'dan yol ve hava durumuna ilişkin bilgileri aktardı muhabirimiz. Evet, diğer taraftan olumsuz hava koşulları nedeniyle bazı il ve ilçelerde de eğitime bugün ara verildi sayın seyirciler. Yoğun kar yağışı. İzmir'de fırtına nedeniyle uçan çatı elektrik tellerini kopardı. Elektrik kesilince solunum cihazına bağlı yaşayan 23 yaşındaki gence komşuları seyyar kabloyla evlerinden elektrik çekerek yardım etti. Muğla'nın Bodrum ilçesinde de yoğun yağışın ardından istinat duvarı çöken iki ev tedbir amacıyla boşaltıldı. Birçok kentte etkisini artırdı. Van Bahçesaray'da kar temizliği yapan iş makinesinin üzerine çığ düştü. Bolu Dağı geçidinde kar kalınlığı 15 santimetreyi buldu. Erzincan, Kahramanmaraş, Yozgat ve Bingöl'de de kar nedeniyle ulaşımda aksamalar yaşandı. Evet, ülkemizdeki duruma baktık. Dünyada neler oluyor? Hava olayları nasıl gelişiyor? Onunla devam edelim. Rusya'nın Sahalin adası kar fırtınasına teslim oldu. Amerika Birleşik Devletleri'nde hafta sonu için soğuk ve yağışlı hava uyarısı yapılıyor. Washington eyaletinde de şiddetli yağış sele yol açtı. Irak'ta da sel nedeniyle okullar bir gün tatil edildi sayın seyirciler ve yavru vatan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti sahilinde de hortum çıktı. Devam edelim. Yine başlığımız koronavirüs, ancak ilginç bir haberle şimdi karşınızda olacağız. Salgının üzerinden bildiğiniz gibi 2 yıl, aşılamanın başlamasının üzerindense tam 1 yıl geçti. Ve biz bugüne kadar hep virüse yakalananların hikayelerini getirdik ekranlarınıza ve uzmanların uyarılarını elbette. Şimdi bir değişiklik yapacağız. O uyarıları dinleyip çevresinde herkes virüs kapsa da korunabilenlerin hikayesine bakacağız. TRT Haber muhabiri Aytaç Kurnaz bunun için İstanbul'da bir mahalle seçti. Çeşitli meslek kollarından örnekler buldu ve onlara sordu. Ne varyantlar geldi geçti, hepsi onları nasıl teğet geçti. Haberimizde izleyelim ve kısa bir aramız var. Saat başında dün bugün devam edecek. Yeniden merhaba. TRT Haber ve TRT Radyo Haber'den mutlu sabahlar. 14 Ocak 2022 Cuma bugün saatler 8 oldu. Dop dolu bir dün bugün var yine. Hoş geldiniz programa efendim.
Ve Bir Dünya Medya köşesinin ikinci kısmıyla başlayalım. Biz de ikinci bölüme, gazetelere, ilk sayfalara, manşetlere göz atalım. İlk gazetemiz bu bölümde Milliyet sayın seyirciler. Milliyet gazetesinde manşette Avrupa Birliği'ne tam üye olma hedefine bağlıyız. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın mesajları yer buluyor. Ve Allah rahmet eylesin, nur içinde yatsın. Biz de saygıyla, özlemle, minnetle anıyoruz. Ve sayın seyirciler bir başka başlık. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Başbakanı Faiz Sucuoğlu da Ankara'da temaslarda bulundu. Meclis Başkanı Mustafa Şentop tarafından kabul edilen Sucuoğlu, AK Parti Genel Başkan Vekilleri Binali Yıldırım ve Numan Kurtulmuş'u ziyaret etti. Sucuoğlu 23 Ocak'ta Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yapılacak seçime vurgu yaptı. Yıldırım ve Kurtulmuş ise Yunanistan ve Rum kesiminin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile ilgili tavrına tepki gösterdi. Kemal Memişoğlu omikron varyantının kentteki etkisini anlattı, önemli mesajlar verdi, salgının seyrini değerlendirdi. Ocak ayı sonunda vaka sayılarında düşüş öngörüldüğünü söyleyen Memişoğlu, Şubat ayında biraz daha rahatlayacağız dedi. Geçelim Türkiye Gazetesi'ne. İlk sayfada hangi haberler var? 14 Ocak 2022 Cuma gününde Türkiye Gazetesi'nin ilk sayfasında manşette kongreleri Kandil'de haberini görüyoruz. HDP'yi çiftçiye ucuz gübre desteği 4 kat. Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli çiftçilere ekstra girdi desteği sağlama konusunda çalışıyoruz dedi. Pakdemirli hayvancılara da müjde verdi. Brusella ile koyun ve keçi vebası hastalıklarının aşı bedellerinin alınmayacağını açıkladı. Dün bugün de hemen sıcak bir bilgiyi aktaracağız sayın seyirciler. Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati enflasyonun Ocak ayında tepe noktasını yakalayacağını fakat Türkiye'nin 2023 seçimlerine tek haneli enflasyonla gireceğini söyledi. Bloomberg Ajans'a konuşan Bakan Nebati ekonomideki gelişmelere ilişkin önemli açıklamalarda bulundu. Kur korumalı mevduat ürününde çarşamba akşamına kadar yaklaşık 300 bin kişinin yararlandığını belirten Bakan Nebati toplam büyüklük 126 milyar lirayı geçti. Bunun da yaklaşık %15'inin döviz tevdiat hesaplarından geldi dedi. Bakan Nebati 2022 yılının istikrar ve işlerin oturduğu bir yıl olacağını da vurguladı sayın seyirciler. Bu sıcak bilgiyi ekranlarınıza taşıyoruz. Bir kez daha hatırlatalım. Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati enflasyonun Ocak ayında tepe noktasını yakalayacağını fakat Türkiye'nin 2023 seçimlerine tek haneli enflasyonla gireceğini söyledi. Bloomberg Ajans'a konuşan Bakan Nebati ekonomi... Evet, devam ediyoruz, gazetelerdeyiz. Yine ilk sayfalara bakmayı sürdürüyoruz. Türkiye Gazetesi'ndeydik. Logonun altındaki haberle devam edeceğiz. Metaverse'ün garantiyi sanala taşıyan Metaverse geleceğin interneti olarak değerlendiriliyor. Artırılmış gerçekliği daha fazla yaygınlaştıran bu evren son dönemlerde sanal ortamda alınan arsalar ve tüm dünyayı buluşturan konserlerle gündeme geliyor. Özellikle Türk internet kullanıcıları arsa alımında ilk sıralarda, ancak bu evren yeni teknolojiler sunduğu kadar siber riskler de barındırıyor.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde işten çıkarılan eski çalışanlar açıklama yaptı. İşçiler arasında 15 Temmuz gecesi İstanbul Büyükşehir Belediyesi önünde darbecilerin açtığı ateşle vurulan Gazi Cengiz Özdemir de vardı. Özdemir belediye yönetimine tepki gösterdi. İstanbul Büyükşehir Belediyesi iştiraki Kiptaş'ın sosyal konut projesinin kura çekiminde hile tartışması çıktı. Canlı yayımlanan çekilişte görevlilerden birinin çektiği topu torbaya geri atması, önce bakıp sonra geri atması sosyal medyada kullanıcıların tepkisine neden oldu. Evet, böylece bir dünya medya köşesini bitirdik. İlk sayfalara, manşetlere baktık. Dün bugün tüm hızıyla sürüyor. Sayın seyirciler, İstanbul Kadıköy'de 11 katlı bir apartmanda yangın çıktı. Alevlere müdahale eden ekipler 67 yaşındaki kadının cansız bedenine ulaştı maalesef. Beyoğlu'ndaki yangında ise alevlere teslim olan iki katlı metruk bina çöktü. Bursa'da da elektrikli sobanın neden olduğu yangında bir kişi ne yazık ki hayatını kaybetti. Sayın seyirciler, Kıbrıs Türklerinin varoluş mücadelesinin önderlerinden Rauf Raif Denktaş 10 yıl önce aramızdan ayrıldı. Geriye mücadeleyle dolu bir yaşam öyküsü ve Kıbrıs Türklerinin bağımsızlığının teminatı olan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni bıraktı. Haberi izleyeceğiz. Kısa bir aramız var, saat başında buradayız.
Biz.
Yeniden merhaba. Dün bugünün 3. bölümüyle karşınızdayız. 14 Ocak 2022 Cuma bugün saatler 9 oldu ve programın 3. bölümü yine dop dolu, gündem yoğun. Hoş geldiniz tekrar efendim. Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati enflasyon, kur korumalı mevduat uygulaması, KDV oranları ve daha birçok başlıkta Türkiye ekonomisini değerlendirdi. Bakan Nebati'nin açıklamalarının ayrıntılarını alacağız şimdi. Ayşegül Çoban aktaracak bu ayrıntıları. Evet Ayşegül, günaydın. Nedir Bakan Nebati'nin açıklamalarının detayları?
Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin
AK Parti Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş TRT Haber'de gazetecilerin sorularını yanıtladı. Terör örgütü mensuplarıyla fotoğrafları çıkan HDP'li vekil Semra Güzel'e tepki gösterdi. Dünyanın hiçbir yerinde silahla, terörle demokrasi yan yana durmaz dedi. Kurtulmuş, CHP'li Özgür Özel'in okul öncesi Kur'an eğitimine ilişkin sözlerini de eleştirdi. İslam dininin çağlar üstü inanç sistemi olduğunu söyledi. Diyarbakır annelerinin evlat nöbetine bir aile daha katıldı. Oturma eylemindeki aile sayısı 253'e yükseldi. Aileler PKK'lı teröristle fotoğrafları çıkan HDP'li vekil Semra Güzel'e tepki gösterdi.
Ve dün bugün koronavirüs başlığıyla devam ediyor sayın seyirciler. Ülkemizdeki duruma bakacağız. Türkiye'de koronavirüs salgınında günlük vaka tablosu açıklandı. 13 Ocak verilerine göre son 24 saatte 75.564 yeni vaka tespit edildi. 153 kişi ne yazık ki hayatını kaybetti. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, omikron kaynaklı vaka sayılarının bir önceki aya oranla yaklaşık 4 kat arttığını söyledi. Türkiye'de koronavirüs aşılamalarının başlamasının üzerinden tam bir yıl geçti sayın seyirciler. Bugüne kadar yaklaşık 138 milyon doz aşı uygulandı. Aşı sayesinde salgının seyri değişti, vaka sayıları azaldı. Yeni varyantlarla birlikte aşılama takvimi de güncellendi. İşte Türkiye'nin aşılama sürecinin satır başları. Dünyadaki duruma da bakalım, koronavirüsle ilgili olarak neler oluyor dünya genelinde. Vaka sayısı 320 milyonu, can kaybı 5 milyon 537 bini geçti tüm dünyada. Dünya Sağlık Örgütü koronavirüs tedavisinde iki eklem iltihabı ilacının kullanılmasını tavsiye etti. Amerika Birleşik Devletleri'nde Yüksek Mahkeme Biden yönetiminin büyük işletmelerde çalışanlara yönelik aşı zorunluluğu uygulamasını durdurdu. Sağlık çalışanlarına aşı zorunluluğuysa kabul edildi. Anadolu'nun dünyayı boynuzlarında taşıyan boğa efsanesi kardan heykele dönüştürülecek. Kocaeli'de 3 akademisyenden oluşan Türk heykel takımı Amerika Birleşik Devletleri'ndeki şampiyonada yarışacak. Türkiye uzaktan eğitimle aslında 40 yıl önce onlar sayesinde tanıştı. Zülal Balpınar ve Michael Smith 80'li yıllarda TRT ekranlarında yayımlanan eğitim programıyla bir nesle İngilizce öğretti. TRT Haber muhabiri Birgül Yazıcı ekrandaki yan yana görüntüleriyle hafızalara kazınan o öğretmenlerden Zülal Balpınar'a ulaştı. O günleri bir de ondan dinledi. Evet, bu son haberimizdi sayın seyirciler. Dün bugünü noktalamadan önce hemen hatırlatmamızı yapalım. TRT Haber'in web sitesi ve yine evet, dün bugünü noktalamadan önce yine her zaman olduğu gibi sözü Gülçin Üstüncan'a vereceğiz. Ekonomi 7/24'te bugün gündemde neler var?
Artık haftayı tamamlıyoruz. Bütün haftaya bakacağız. Ahlatçı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Yücel Tonguç Erbaş bizimle. Piyasalarda ne oluyor, yatırımcı ne yapsın diyeceğiz ve elbette Bakan Nebati'nin son açıklamalarını da konuşacağız.
Evet, biz de merakla bekliyoruz sana ve değerli konuğuna iyi yayınlar diyelim ve haftayı kapatmadan önce izleyicilerimize veda edelim. Evet, dün bugünü hem bugünlük hem de bu haftalık noktaladık ve çok güzel, sağlıklı bir hafta sonu geçirmenizi diliyoruz. Yarın sabah saatler 7'yi gösterdiğinde Günaydın hafta sonunda Esra Kaya karşınızda olacak. Pazartesi sabah 7'de görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.